Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün 9 Şubat 2021 Salı. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye saatiyle 05'te hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Güzel bir gün geçirin. Minicik bir fıkrayla başlayacağım. Sonra bir yere bağlayacağım onu da. Trakya fıkrası, Hüsmen fıkrası. Ne yapayım bak ya? <laughs> Kimileri benim Trakya şivesinde konuşmama çok kızıyor. Ay canlarım benim, ne yapalım? Siz beni delikanlılığımda görseydiniz, acayip ağdalı bir Trakya şivesi konuşuyordum. Sevgilim düzeltti Türkçemi. Bu düzelmiş hali canlarım. Ama Cem Yılmaz bayılıyor benim şiveme, biliyor musunuz sevgili Cem? Evet. Baba diyor ya, bana biraz Trakya şivesi dersi versene. İnanmıyor musunuz? Vallahi doğru söz yemin gerektirmez abi, ben söylüyorum. Cem şiveme bayılıyor. Cem Yılmaz. Ben de ona bayılıyorum tabii ayrıca. Neyse, ona kim bayılmıyor ki? Evet canlarım. Bizim Hüsmen 1000 metre yarışına girecek. Antrenör demiş ki doping yapalım. Yapalım be ya demiş. İyi kaçar mıyım o zaman? Hem de nasıl kaçarsın? Kara kaçanı bile geçersin demiş. Olur be ya demiş Hüsmen. Vurmuşlar iğneyi, doping iğnesini Hüsmen'e. Yarış başlamış. Hüsmen koşmuyor. <laughs> Adeta yürüyor. Yarış bitmiş tabii. En sonda gelmiş. Hocası sormuş antrenörü. Abi neden koşmadın? Doping yaptığım anlaşılmasın diye. <laughs> Bizim ekonomiden sorumlu bakanlarımızdan birine demişler ki ya ekonomiyi niye büyütemiyorsunuz? Doping yaptığımız belli olmasın diye demiş. <laughs> Sabah sabah, Türkiye saatiyle sabah. Canlarım benim. Son günlerde yaptığım konuşmalardan dolayı bana gelen sorular, sevgili kardeşlerimizin hemen hemen içinde pek çoğu, ya bir şeyler söylüyorsun dede ama sence en doğrusu hangisi? Madem temenni etmiyorsun hiçbirisini, sadece tespitlerini söylüyorsun. Temenni etsen hangi alternatifi temenni edersin diye soranlar var. Güzel soru. Dostlarım da bunu soruyor bana. Burada telefon eden dostlarımız, uzaktan da olsa <laughs> buluşup sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız da soruyor aynı şeyi. Canlarım, 3 alternatif var. Geçen gün de söylediğim gibi. Bir tanesi AKP, MHP, Vatan Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin ittifakının, daha doğrusu koalisyonunun, meclis ortaklığının diyelim ona isterseniz. Bakanlar içinde MHP'li sözde yok gibi görünüyor Süleyman Soylu'dan başka. Ama <laughs> <laughs> Öyle kabul edelim, olmadığını kabul edelim. Meclis ortaklığı var. Bu ortaklık 2023'e kadar gidecek. Başka çaresi yok. Belli. Gidecekler, götürecekler ama nasıl? Bu ekonomi politikaları, yani IMF'nin yaklaşık 60 sene kadar sürdürdüğü, son dönemlerde 7-8 yıldır da terk ettiği politikaları uygulayarak, yani düşük kur, yüksek faiz, tüketim daralmış, maaş ve ücretlerde kesinti, yüksek oranlı vergi tahsilatı, kamu yatırımları hiç yok, kamu harcamaları hiç yok, bir tür kemer sıkma politikaları ile Türkiye ekonomisini en azından 2023'ten, yani seçimlerden 5-6 ay önceye kadar stabil hale getirip ondan sonra ipin ucunu bırakıp seçimi kazanabilme şartlarını yaratmak. Bu sistemle tabii. Başkanlık sistemiyle. Bu sistemi yürütebilmeleri için, yani bu ekonomik modeli yürütebilmeleri için sivil dikta şart. Sivil dikta nasıl olur? Olağanüstü hal ile, sıkı yönetimle değil. Sıkı yönetim ilan ederseler onu Recep Bey asla kabul etmez. Sıkı yönetim ilan edildiği gün zaten şu anda Türkiye'nin en güçlü kişisi olan Akar, Hulusi Akar, Erdoğan'ın da üzerinde bir güce ve yetkiye sahip olur. Onu Erdoğan istemez. Ne yapar? Olağanüstü hal ilan ettirir. Yani polis ve yargı gücüyle grevleri kaldırarak, fiyatları dondurarak, fiyat kontrol komiteleri kurarak, evet fiyatları dondurur. Tanzim satış mağazalarını çoğaltarak canlarım, yine tabii mümkün olabildiğince eksik olan ürünleri harç borç, yüksek swap map yaparak yurt dışından getirmek iyi kötü ve böylece enflasyonu önümüzdeki 2 aylık, 2 senelik süreçte ya da 2023'ün Aralık ayı sonuna kadar en kötü ihtimalle %5'e, hatta %5'in altına çekmek, sonra da faizleri %5 değil de %5,5, %6'ya kadar indirmek hesabında olurlar. Ama en az 2,5 sene demir ayakkabı giymiş gibi oluruz. Tabii halkın çoğunun özgürlük gibi bir sorunu yok. Hayır efendim, halkın umurunda bile değil. Yargı ya hiç umurunda değil. Çoğu zaten İKK hak yapıyor. Yani kendi hakkını yargıya falan başvurmadan tabancayla, bıçakla, tüfekle, dayakla alıyor. Osmanlı'dan kalma bir alışkanlık bu. Devam ediyor. Biliyorsunuz bunu. Pek çoğu da yargıda hakkını almış, almamış umurunda değil. Zaten iktidara yandaşsa biliyorsunuz yargı nerede? Hangi ellerde? O konudan onların, yani halkın çoğunun, yarısından çoğunun, kusura bakmasınlar ha. Pek çok CHP'li, İYİ Partili, HDP'linin de böyle. Onların böyle özgürlük özgürlük gibi sorunları yok. Özgürlük onlara çok lüks bir şey gibi geliyor. Yani 2,5 sene demir Ayakkabılar içinde yürümekten hiç gocunmayacak olan milyonlarca seçmen var Türkiye'de. Onu söyleyeyim bir defa. Bunu lütfen bana göre kabul edelim. Böyle bir alternatifi her şeye rağmen asla temenni etmem. Asla. Ekonomide isterse harikalar yaratsınlar, enflasyon isterseler sıfırlasınlar. Bu buhar kazanının altındaki ısıyı daha da fazla verip sonunda kazanı patlatmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Hafazan Allah, Allah korusun. O ise kesinlikle iç savaş demektir. Bu bir. Ama temenni etmediğim alternatif. İkinci alternatif. AKP, HDP, İnce'nin kurmak üzere olduğu ya da kuracağını açıkladığı parti. Henüz adı belli değil. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanı sıra galiba Milli Hareket Partisi mi kuruyorlar falan gibi ya da Milli Hareket mi kuruyorlar? Öyle bir şey. Neyse. CHP'den transfer edilecek 35-40 milletvekili, 45-50 de HDP'de var biliyorsunuz. 290 da AKP'nin var. Çok rahat 360'ı geçiyorlar. Yani anayasa değişikliğini en kötü ihtimalle referanduma sunma şansları, ihtimalleri var. Sonra aynı şekilde anayasayı referanduma sunarken de çok büyük ihtimalle parlamenter rejime de geçiş yapacaklar. Parlamenter rejime geçiş yapıldığında tabii HDP bağımsız olarak girecek ama Muharrem İnce'nin partisi çok büyük ihtimalle ya AKP ile ittifak yapacak ya da o da belki çok güveni gelecek kendisine. Belki tek başına girecek ama benim tahminim böyle bir şey olursa AKP ile Muharrem İnce'nin partisinin seçim ittifakı yapması. Diyebilirsiniz ki ya dede Muharrem İnce ile AKP. Ya canlarım, İyi Parti ile CHP nasıl yaptı ittifakı? Ve başardılar da. Başarılı da oldular. Erdoğan'la İnce neden ittifak yapamasınlar? Siyasetçilerin çıkarları varsa, siyasetçiler seçim kazanacaklarına inanıyorlarsa şeytanla işbirliği yaparlar. Lütfen not ediniz. Şekil A. <laughs> Böyle yaşayarak öğrendim. Siyasetçilerin hiçbirisinin bu konularda ilkesi, ideolojisi olmaz. Abicim siyasette ideoloji olsa Devlet Bahçeli ile Doğu Perinçek aynı iktidara neden destek versinler? Hayır, niye destek versinler? Biri Mao tarzı eski komünist, ötekisi Türkçü. Aşırı en ilkel kapitalizmi savunan sermayenin bekçisi bir parti. Biri sermaye düşmanı Perinçek'in partisi, ötekisi sermayenin bekçiliğini yapan bir parti. Ama beraberler. Nerede?
AKP'nin iktidarında. Bu nedenle siyasetçiye inanmayın. Çocukluğumda duyardım. Bizim Trakya'da konuşulur bu laf. Kızanın kıçına, kızan dediğim bebek yani küçük bebek, kızanın kıçına kocanın sözüne inanma derler Trakyalılar. <laughs> Erkek milleti. Akşama geleceksin mi? Geleceğim geleceğim. Sabaha karşı gelir. İnanma yani. Ben de o lafı değiştirmişimdir. Derim ki kızanın kıçına siyasetçinin sözüne güvenme. Güvenmeyin. Canlarım ya ben söyleyeyim de siz isterseniz güvenin. Bu ittifakı temenni eder miyim? Etmem. Saçma sapan bir şey çünkü. Üçüncü alternatif. Erdoğan'ın AKP Genel Başkanlığından istifa ettiği, Cumhurbaşkanlığını devam ettirdiği AKP, CHP, HDP, İyi Parti meclis ortaklığı. Neden? Yeni anayasa için bir tür kurucu meclis gibi çalışmak. 1921 anayasasından da etkilenerek ki Kemal Kılıçdaroğlu hazır 21 anayasasına atıfta bulunmaya. Abdülhamit Gül daha dün açıkladı hazır olduğunu. HDP çoktan hazır. İyi Parti'ye gelirsek, İyi Parti benim penceremden yine gördüğümü söyleyeyim. Böyle bir ortaklığa hayır demeyecektir. Çünkü Meral Akşener kötüyü oynayarak değil, iyi oynayarak siyaset yapıyor. Dikkat ederseniz esprili, neşeli, son derece de keyifli, kavga etmekten daha uzak, daha uzlaşmacı. Bakınız CHP ile bile, yani Merkez Sağ Parti'nin ya da şöyle söyleyeyim, Anavatan Demokrat Parti'den itibaren Demokrat Parti, Adalet Parti, Demokratik Parti, Doğru Yol Parti ve Anavatan Parti ve hatta tabii ki MHP'nin bir tür en küçük torunu hüviyetindeki İyi Parti, Merkez Sağ'ın yıllarca en çok rakip olarak gördüğü, en çok mücadele ettiği CHP ile ittifak yaptı. Bu Meral Akşener'in de uzlaşmacı bir kimliği olduğunu gösterir. Bu koalisyon değildir. Bu seçim ittifakı da değildir. Bu kurucu meclis gibi çalışacak bir mecliste yeni bir anayasa yapmaktır. Peki Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan gelecek anayasa tekliflerini, reformu, hukukla, bilhassa hukuk ve yargıyla İyi Parti'den gelecek olanı ve HDP'den gelecek olan teklifleri kabul eder mi? Canlarım, Bir örnek verdim dün gece. Erdoğan çocuklarının geleceğinden haklı olarak endişe ediyor. Haklı olarak endişe ediyor. Benim durumum olsa, benim çocuklarımla ilgili medyada bu kadar çok şey yazılsa çizilse, ben çocuklarımdan biriyle, ikisiyle neyse yani, isterse de sahte olsun, ne bileyim ne derler ona, montaj olsun. Bazı konuşmalarım kaydedilmişse ve bu kayıtlar hala, hala gündemde ise ve kendim dokunulmazlık zırhına bürünmüş olsam bile ben de nihayet bir faniyim. Bir gün gideceğim. Ama benim yaptıklarım yüzünden çocuklarımın gelecekleri çalınacak ise siyasette her türlü ortaklığı, uzlaşmayı yaparım. Yaparım, yalan yok. Açık konuşurum. Çocuklarımı çok seviyorum, ailemi çok seviyorum. Onlara bir şey geleceğine bana ne olursa olsun. Öleyim gideyim, ne olacak yani. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan ailesine çok bağlı birisi. Seversiniz Erdoğan'ı, sevmezsiniz, kızarsınız, öfkelenirsiniz, nefret edersiniz. Ama hiçbiriniz Recep Tayyip Erdoğan kötü bir aile babası diyemezsiniz. Ha, kötü bir kayınpeder olabilir mi bilmiyorum. O ayrı bir şey. Devlet yönetirken olabilir. Ama kendi ailesinin içinde çok iyi bir eş, çok iyi bir baba, bir dede olduğu konusunda herkes hemfikir. Çocuklarının nedensiz zenginleşmesiyle ilgili iddialar ayyuka çıktı. Doğru demiyorum, iddialar diyorum. Evet, çok yakın bir zamana kadar bizler bunu yaşadığımız için biliyoruz. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı seçimlerine giderken Üsküdar'da Çamlıca taraflarında bir gecekonduda kirada oturuyordu. Kendisi televizyonlarda söyledi bunları. Hatta hatırlıyorsunuz, şu yüzüğümden başka servetim olduğunu görürseniz falan filan demişti. Gerisini kendi söyledi ama ben söylemem. Önemli değil. Şimdi tabii böyle bir ailenin sadece ve sadece memuriyetle, yani maaşla bu kadar büyük servete ulaşması olabilir bir şey midir? Hayatın olağan akışına uygun mudur? Uygun olabilir. Kapitalist sistemlerde sıfırdan gelirsiniz, acayip zengin olursunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nin en zenginlerinden birine bir gazeteci gidiyor. Adam kimseye röportaj vermezmiş ama o kadar baskı baskı baskı. Peki kabul etmiş gelmiş. Sormuş gazeteci. Efendim bu kadar büyük servete nasıl sahip oldunuz? 1 dolarım vardı demiş elimde.
Gittim, tanesi 25 sentten 4 tane elma aldım pazardan. Elmaları eve geldim, bir güzel sildim, temizledim, pırıl pırıl oldular. Pazara gittim, o 4 tane elmanın her birini 1 dolardan sattım, 4 dolar aldım. 4 doları aldım, gittim 16 tane elma aldım. 16 tane elmayı eve geldim, sildim, parlattım, güzel ambalajladım. Yine her birini 1 dolardan sattım. 16 dolarım oldu. 16 dolarla gittim, 64 tane elma aldım. Falan böyle sayıyor. Geometrik olarak gidiyor. Wow diyor. Yani elma satarak mı zengin oldunuz? Yo yo, elma sattığım sırada diyor, bir gün bir telgraf geldi diyor. O fakir evime diyor. Açtım baktım telgrafı. Meğer benim Boston'da yaşayan milyarder bir amcam varmış ve onun hiç kimsesi yokmuş. Bütün mirası bana kaldı. <laughs> Yani Tansu Hanım ve eşi Özer Bey de bundan yıllar önce bu kadar serveti nereden kazandınız dediklerinde hiç unutmuyorum. Tansu Çiller kayınvalidemin çıkınından çıktı demişti. Çıkın yani böyle işte çeyiz torbası gibi bir şey diyelim. Yani öyle miydi? Hakikaten çıkınından mı çıkmıştı? Bilmiyorum. Abi siz servet kazanın. Servetin bahanesi kolaydır, bulunur o. Ama sorumluluk sahibi bir baba, ailesini çok seven bir baba, çocuklarının hiçbir şey yapmadıklarından emin olsa bile, kendisinin hiçbir kirli işe bulaşmadığından emin olsa bile, siyaset yapıyorsa ve siyasette halkın yarısına hitap eden partilerin, seçmenlerinin nefretini çekmiş ise çocuklarının geleceğinden korkar. Neden? Yargıya hükmedildiğinde bir ülkede ne kadar tehlikeli işler yapılabileceğini biliyor Recep Tayyip Erdoğan. Onun için ilk yapması gereken şeyin yargı reformu olduğunu da biliyor. Bugünkü sistemle Erdoğan gider. Aynı başkanlık sisteminle yeni bir başkan gelir. Aynı yargı sistemiyle, anayasayı yine aynı seçilme sistemiyle yeni başkan Erdoğan ve ailesinin kökünü kurutur. Bu şartlarda. Bu şartlarda, bu yargı sistemiyle, bu modelle, bu Adalet Bakanlığı sistemiyle kökünü kurutur. Ben o zaman Erdoğan'ın yanında yer alırım. Açık söylüyorum. Bak bunu çok bana kızabilirsiniz. Kızın kardeşim, canlarım benim. Ben yargının kullanılmasına karşıyım. Yargının siyasette kullanılmasına karşıyım. Kişisel hesaplaşmalarda kullanılmasına külliyen karşıyım. Ama Erdoğan yaptı. Erdoğan yaptı diye yeni gelecek olan Cumhurbaşkanı da yapması gerekmez. Yeni gelecek Cumhurbaşkanı yapacağı şeyleri anlattım. Bir defa bu yap işlet devlet modeli var ya, kamu özel ortaklık. Onlar da bir kanun çıkaracak. AKP hükümetleri Uzan grubuna ne yaptıysa aynısını da bu beşli müteahhide yapacak yeni Cumhurbaşkanı.
Ama önce bu yargı imkanlarını tabii kullanarak. Şimdi Erdoğan bunu biliyor. Yargıya hükmetmenin ne kadar büyük bir güç olduğunu biliyor. Yanına CHP'yi, İYİ Parti'yi ve HDP'yi alarak bütün anayasal kurumların, başta Anayasa Mahkemesi olmak üzere bundan sonraki atamalarında siyasetin etkinliğinin ortadan kaldırılmasını talep edecek. Evet, Anayasa Mahkemeleri üyelerinin mecliste bazılarının 3'te 2 çoğunlukla seçilmelerini ve atamanın Cumhurbaşkanı tarafından belki yapılması gerektiğini, ama 3'te 2 ile seçmek kolay değil. Ne yapacaksınız? Mecburen herkesin uzlaştığı bir aday olacak. Yargıtay için böyle olacak. Bakın Avrupa ülkelerinde üniversitelerdeki rektör atamaları nasıl biliyor musunuz? Üniversiteler rektörlerini kendileri seçiyorlar. Ha yine başbakanlıksa başbakana gönderiyorlar onaylamak için ama kendileri seçiyorlar. Evet, öğrenciler de var işlerinde. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İsveç'te, Norveç'te, Danimarka'da, Finlandiya'da, İtalya'da. Gidin bakın bütün hepsinde. Bizde bir kişi atıyor. Yarın bir gün düşünebiliyor musun? Erdoğan gitti. Yerine bir başka başkan geldi. Ne kadar devlet üniversitesi varsa bütün rektörleri kovar. Kovar. Var mı yetkisi? Var. Bütün rektörleri kovar. Yeni gelecek olan Cumhurbaşkanı'nın Hakimler Savcılar Kurulu'nu lağvetme yetkisi var mı? Hemen var. Anayasa Mahkemesi üyelerini ne yapacak? Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de. Siz yargıyı ele geçirdiğiniz zaman nasıl Anayasa Mahkemesi'nden iki tane üyeyi şakırt diye atıverdiler içeriye? Bu sefer de yeni gelen Cumhurbaşkanı da 5-6 tane üyeyi içeri atıverir. Suç. Oh! Türkiye'de suç üretmekten kolay ne var ya? Ahlak. Ne ahlakı? Hangi ahlak? Canlarım, siyasetçi rakibinin ailesiyle uğraşmamak şartıyla her şeyi yapsın, benim penceremden samimi söylüyorum. Yeter ki yaralar sarılsın. Hiç umurumda olmaz. Ki bir dahakiler yapmasınlar. O nedenle ben üçüncü alternatifin olabileceğini düşünüyorum. Yani Recep Tayyip Erdoğan başkanlıktan, parti genel başkanlığından istifa edecek, Cumhurbaşkanlığını sürdürecek ve bir de şart şu olacak büyük ihtimalle. 2023 seçimlerinde seçime girme hakkı olmadığı için bu dörtlü meclis koalisyonu yeni bir anayasa değişikliğiyle mecliste Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı süresinin 2023'te dolduğu konusunda açıklık getirecekler. Bu kadar basit. Bir maddeyle. O kadar basit. Yani açıklık Gerekli mi? Şu anda gerekli gibi. Erdoğan mızıkçılık yapabilir. Onun önüne de geçmek için yapılması gereken bir an önce bunu temenni eder miyim? Ederim. Evet. Erdoğan AKP'de genel başkandan istifa etmiş. AKP, CHP, HDP, İYİ Parti mecliste yasama organında kurucu meclis gibi çalışmak şartıyla bir araya gelmişler. Alkışlarım. Alkışlarım abi. Bana kızanlar kızacak, kusura bakmasınlar. Bana kızanları da çok seviyorum. Hepinizi de sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.